Bundan sonra olanlardan sen sorumlusun Mehmet. Şimdi değil. Seninle sonra görüşeceğiz Aslı. İyi geceler sevgilim.
Kızım senin ne işin var burada bu saatte?
Selçuk ben çok kötüyüm. Ben bu evde doğdum. Başka bir yer bilmiyorum ki. Başka bir yere ev demek çok zor benim için.
Ben de böyle olsun istemezdim. Ama senin yaptığın şey...
Biliyorum. Mina da söyleyince dayanamadım. Ben nasıl yaşayacağım Selçuk? Annemle babam perişan. Benim zaten halim ortada. Biz nasıl devam edeceğiz?
Eğer yaptığın şeyin ucu Mina'ya dokunmasaydı ben zaten burada kalmanız için elimden gelen her şeyi yapardım. Ama söz konusu Mina olunca...
Haklısın. Sen hep çok farklıydın Selçuk. Öyle bir kadına aşık oldun diye gözün kör olmaz senin. Sen hep çok merhametliydin.
Üzgünüm Hatice.
Sen ne yapabilirsin ki? Senin elinden bir şey gelmez.
Bak bu saatte burada olman, bu eve böyle girmen hiç doğru değil, tamam mı?
Kusura bakma. Bir daha karşınıza söz çıkmayacağım. Ama buraya geldiğimi kimseye söyleme olur mu? Zaten herkes benden nefret ediyor. Bir de bunu bilmesinler.
Bu saatte burada olman, bu eve böyle girmen hiç doğru değil, tamam mı? Ben de böyle olsun istemezdim. Ama senin yaptığın şey...
Ne işin var burada bu saatte?
Şimdi bunun hesabını mı soruyorsun abi?
Oğlum bir dur ya, bir ses duydum geldim. Kimle konuşuyordun?
Yanlış duymuşsun.
Aslı ya ben seninle gelecektim ama Mahmut aradı beni. Bir yere gitmemiz gerekiyormuş.
Tamam sen git. Ben kendim giderim. Zaten artık tek başıma değilim. Aşkım 2'de bak randevumuz var. Sakın unutmuyorsun tamam mı? Çıkıyorum ben.
Unutur muyum hayatım? Nereye? Ben bırakırım seni.
Biraz yürüyeyim dedim ya. Yorulursam eğer taksiye binerim. Olmadı sen alırsın. Ararım yani.
Dikkat et.
Tamam. Unutma.
Ben de artık eve gideyim. Alanur Hanım zaten şey dedi, ev bırakma boş. Fazla bile kaldım burada.
Tamam, ben seni bırakırım, beraber gideriz.
Tamam.
Keti, teşekkür ederiz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Fatoş. Fatoş. Siz de bugün krevine gidin. Oranın güzel bir elden geçirilmesi gerekiyor. Anlaşılan daha sık gideceğiz oraya. Aslı çok sevdi o evi.
Tamam Mehmet Bey, hallederiz biz.
Ha bu arada güvenlik kamerası falan için gelecekler. 2 saate orada olurlar adamlar. Geç kalmayın, olur mu?
Tamam, şimdi hemen hazırlanırız.
Şirkete mi?
Annemi ziyaret edeceğiz. Mina hadi.
Geldim.
Mina, program çok yoğun. Ben de gelmek isterdim.
Ben senin yerini öperim.
Hep böyle gülümserken göreyim seni, olur mu?
Hadi kızım. Geç kalacağız.
Metin, öğrenebildin mi bir şeyler? Emin misin? Anladım. Tamam, yapacak bir şey yok o zaman. Sen ne yapman gerektiğini biliyorsun, konuştuğumuz gibi. Tamam.
Kız o ne? Abla.
He.
Aslanın bilekliğini düşürmüş.
Bakayım. Fatoş. Bu Aslan'ın bilekliği değil ki. Bu Hatice'nin bilekliği.
Abla ne diyorsun ya sen?
Geçen gün bileğinde gördüm. Çok eminim vallahi billahi bu onun.
Efendim Fatoş.
Şey diyecektim. Biz temizlemeye gelmiştik evi de burada şey bulduk, bileklik bulduk.
Aslı'nındır.
Ha işte değilmiş Aslanımın. Hatice'ninmiş.
Hatice'nin mi?
Tamam Fatoş, kapat sen. Allah kahretsin. Kim var orada? Sevgilim neredesin sen?
Şirketin yakınındaki parktayım ben. Bu yoga yeriyle de konuştum. Haftaya başlayacağım aşkım.
Sevindim.
Sen çıktın mı?
Ben çıkıyorum şimdi.
Tamam. Ben bu heykelin orada seni bekliyorum o zaman. Gelirsin. Ararsın gelince.
Aslı sakın telefonun yanından ayırma, sessize alma, olur mu?
Tamam. Bir şey mi oldu?
Yok, yok bir şey yok. Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum. Aslı! Hatice.
Sakın bir manyaklık yapayım deme sakın.
Çıkıyor musun abi?
Yengemi dayımı birisini ara. Hatice nerede bana öğren Selçuk.
Ne oluyor ya?
Sen dediğimi yap Selçuk. Hatice iyice kafayı yedi. Dün gece kır evine girmiş ruh hastası.
Abi emin misin onun girdiğine?
Fatoş evde Hatice'nin bilekliğini bulmuş.
Ya ben geçen gece bizim evde gördüm onu. Evi özledim falan dedi. Ben de üstüne gitmeyin diye bir şey demedim.
Hatice'yi bul bana. Ben Aslı'nın yanına gidiyorum.
Ne işin var ya senin burada?
Sevinmedin mi beni gördüğüne? Yarım kalmış bir hesabımız vardı seninle. Onu kapatmaya geldim.
Manyak manyak konuşuyorsun yine. Defol git. Evet. Hatice.
Yolun sonuna geldik Aslı.
Bundan sonrası yok. Evet tamam. Bak şey gel oturalım bir konuşalım seninle. Olur mu? Gel bir konuşalım ne olursun çek şunu.
Ses çıkarma. Sen geç kaldın Aslı. Konuşmak için çok geç kaldın. Bizi evden göndermeden önce düşünecektim bunu. Hadi yürü. Yürü hadi.
Tamam. Bak lütfen.
Yürü hadi.
Bir sakince oturup konuşsak ne olur?
Yolun sonuna geldik Aslı. Yaptıkların cezasını ödeyeceksin.
Tamam dur çek karnımdan çek ne olur sen sessiz ol.
Tamam, tamam. Bana yaşattıklarının cezasını ödeyeceksin. Öyle kolay olacağını mı sandın? Ha? Gel, gel.
Tamam, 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 tamam.
Gel dedim.
Tamam.
Yürü, yürü.
Tamam. Tamam.
Şuraya gel. Ya yavaş dursana, görmüyor musun uçurumdayım? Hadi be!
Hadi Aslı aç şunu. Allah kahretsin.
Dur tamam. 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 Yapma ne olur.
Yapmamam için sebep göremiyorum Aslı.
Ne istiyorsun sen benden ya? Ne istiyorsun?
Çok basit. Mehmet'i istiyorum.
Yapma ne olursun yapma. Lütfen bak oturup konuşabiliriz lütfen. Tamam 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 dur dur dur.
Hak ettiğimi istiyorum. Bunun için de sizin yok olmanız gerekiyor.
Hayır hayır bak ne olursun ne olur yapma bak. Hadi dur lütfen. Lütfen bizden uzak dur ne olursun yapma. Çek çek onu çek karnından onu. Çek.
Aslı neredesin?
Sen benden çok şey çaldın Aslı. Sen olmasaydın Mehmet de ben evlenecektim. Şu karnındaki yerine benim boy boy çocuklarım olacaktı.
Dur dur dur.
Seher olan benimle olacaktı. Ben onun göz bebeği olacaktım.
Tamam dur dur.
Annemle babam gözümün içine gülerek bakacaktı. Ama ne oldu? Sen geldin. Hepimizin her şeyini elinden aldın. Oysa ben Mehmet'i senden daha mutlu edebilirdim. Onun sevgisini merak etmiştim. Olsun. Şimdi siz gideceksiniz. Ve ben Mehmet'e kavuşacağım.
Aslı.
Senden de, o iğrenç bebeğinden de kurtulacağım. Hem de bunun için elimi bile kirletmeme gerek kalmayacak. Silahı bile sıkmayacağım.
Hayır, hayır.
Ah! Ayağı mı kaymış? Yazık, düştü mü? Aa, çok gençmiş, öldü demek. Kadere bak. <laughs> Sonra ne olacak Aslı biliyor musun? Bizim bir bebeğimiz olacak. Hoşça kal Aslı. Seni tanıdığım güne lanet olsun.
Hatice!
Mehmet! Mehmet! Mehmet!
Hatice!
Yaklaşma!
Ne olur yapma.
Yaklaşma!
Hatice yapma. Ne olursun yapma. Hayatını mahvetme.
Benim hayatımı siz mahvettiniz.
Mehmet sakın gelme. Sakın gelme lütfen, gelme lütfen.
Hatice kimse sana öyle bir şey yapmadı. Bak herkesin başına kötü şeyler geldi. Bir düşün.
Siz benim başıma ne geldiğini biliyor musunuz? Siz mutlusunuz, kavuştunuz. Dışlanmanın ne olduğunu, uzaktan izlemenin ne olduğunu biliyor musunuz? Ama şimdi benim sıram. Ben de mutluluğu hak ediyorum. O çok sevdiğin karından da, bebeğinden de tek kurşunda kurtulacağım. Ve biz birbirimize kavuşacağız aşkım. Biz beraber olacağız. Bunların hepsini senin için yapıyorum. Biz birbirimize kavuşalım diye yapıyorum aşkım. Seni çok seviyorum aşkım. Mehmet!